Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim ilk videom olacak. Arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bizim şimdi oynayacağımız oyun. Arkadaşlar hileli Brawl Stars oynayacağız. Şu an içinde sınırsız altın, elmas. Hatta altınım sınırsız değil. İstediğimizi yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu benim ilk videom olacak. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bazı günler kuzenimle, bazı günler hem kardeşim hem kuzenimle birlikte oynayacağız. Üçümüz birden. Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz üzere hemen burada adamlarımız falan var hepsi. Hemen. Bakın arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ama gerçek oyun normal Brawl Stars'la şey yapamıyorsunuz. Ne desem normal Brawl Stars'ta arkadaş olamıyorsunuz. Böyle işte. Arkadaşlar bu oyunu yüklerseniz bana katılmayı unutmayın. Kulübümün adı şey olacak. Bir dakika. Türklerin gücü. Türklerin gücü adlı olacak. İsteyen gelebilir. Gelebilir. Küfür eden atılır. Ve de gelen herkes kıdemli üye yapılır. İsteyen gelebilir, küfür eden atılır ve de gelen herkes kıdemli üye yapılır. Bu da bizim açıklamamız arkadaşlar. Kötü laf da yok. Kötü laf. Laf da. Kötü laf yok. Kötü laf yok. Kötü laf eden, kötü laf eden de Atılır. Laf eden de atılır. Tamam, gereken kupa 0. Kulübün konumu. Kulübün konumu ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Kulübün konumu Azerbaycan olsun. Kulübün aile dostu olarak belirlediği her yaştan oyuncu kısıtlamasız izin verirsiniz. Bu özelliği bir kez açıp kapattığınızda tekrar topluma getiremezsiniz. Tamam arkadaşlar, böyle yapalım. Kulüp oluşturuldu. Merhaba. Merhaba. Türklerin gücü. Tamam arkadaşlar. Hemen arkadaşlar oynayacağımız adamı ne oynayalım, ne oynayalım. Ne oynuyorsak belli oynayalım.
Now come on, let me show you how it's done. Glad you ain't my kid. My fizzle is ready to sizzle.
Devam ediyoruz. Ben burada oyunda konuşmayacağım.
I do not come in peace. Show some respect. The Gold Arm Gang never forgets.
Arkadaşlar adamın yaptığı iş iş değil. Neyse. Adamı dövesim geldi de.
Let me show you how it's done.
Mortis the Magnificent.
I do everything myself. Show some respect.
The Goldom Gang never forgets.
Neyse arkadaşlar, üçüncü olduk. Kaç kupa kazandık? Bakalım ha. İyi oynuyor Spike. Kazandı Spike. 40 kupa. Tamam, devam edelim. Devam ediyoruz. Hemen de arkadaşlar.
Let me show you how it's done.
Alttan like atmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Lütfen like atalım, abone olalım. Bu videoya bir 150 like gelir mi arkadaşlar? 50 like. 50 like. Bu video bir 50 like. Bu diyor bir 50 like.
Show some respect.
Şu oyunu kazanırsam 50 like. Birinci olacağım ama 50 like. Bu videoyu kazanırsam 50 like istiyorum bu videoya. Ve biraz daha abone istiyorum.
Show some respect. The Goldom Gang.
Neyse arkadaşlar. Olmadı. Abi bu oyunu. Bu sefer bu oyunu kazanırsam lütfen bu video 50 like gelsin. 50 like istiyorum.
My fizzle is ready to sizzle.
50 abone olalım. 50 abone olalım. Arkadaşlar hızlı hızlı her gün 4-5 tane video atmaya çalışacağım. Ya da 5-6 tane atacağım. İzleyin siz videolarımı yine de. Siz izlemeyi unutmayın videolarımı. Şurada Resul diye bir arkadaşlar, internet bazen çekmiyor olabilir. Allah! Bittik be. Colt çok şeydi. Neyse.
Now, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar şimdi alacağım adam. Hangi adam alalım? Squeak oynayalım. Oynayalım arkadaşlar Squeak'le. Devam edelim. Şurada bir kutu var. Buraya muhtemelen bir tane adam gelecektir diye ümit ediyorum. Gelmesi de olur. Ben şu kutumu kırayım. İki tane atmam lazım ama. Kutumu alayım. Arkadaşlar Squeak adamı, Squeak'i çok seviyorum. Şöyle alan hasarı da veriyor. O. Aha. Arkadaşlar ya bu Piper beni yedi ya. Neyse tekrar diyoruz. Arkadaşlar lütfen bu videoya 50 like atın. Lütfen 50 like. Çok fazla bir like da değil. 50 like. Arkadaşlar Squeak'in Ruff'ın şey yok. Animasyonları yok. Animasyon efektleri yok.
Arkadaşlar 463 canı vardı. Neyse biz de bu seferlik Crow alalım. Crow deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Crow.
I smell a rat.
Arkadaşlar Anka Crow mu? Mecha Crow mu? Altın Mecha Crow mu? Ya da karanlık Mecha Crow mu? Ya da saf altın Mecha Crow mu? Altın Crow seçeceğim. Altın Mecha Crow seçeceğim. Bakın arkadaşlar çok güzel. Hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Ortaya gireceğim direkt.
Nice piece of work.
Arkadaşlar niye bu kadar